Blackspade ile kısa ve etkili egzersizler serisinden merhabalar. Bugün sizler için sadece beş dakikanızı ayırarak daha sıkı karın kaslarına sahip olabileceğiniz harika bir program hazırladım. Bugünkü programımızda birlikte beş egzersiz uyguluyor olacağız. Eğer bir süredir bu veya buna benzer egzersizleri uyguluyorsanız bugünkü programı dört altı set aralığında uygulayabilirsiniz. Eğer yeni başladıysanız üç set veya iki set uygulayarak bugünkü programa dahil olabilirsiniz. Belli bir süre devam ettikten sonra tekrar ve set sayılarını arttırabilirsiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Ellerimi başımın arkasına yerleştirdim. Ayaklarımı masa pozisyonuna getirdim. Nefes aldım burada. Ellerimle başımı desteklemeye devam ediyorum. Nefes verirken gövdemi öne doğru kaldırıyorum. Kürek kemiklerim yerden kalktı. Nefes alarak yatıyorum. Tekrar. on tekrar yapıyor olacağız bu hareketi. Son bir tane daha. Süper. Şimdi sağ dizim bükülü yerde sol bacağımı matın üzerine uzattım. Sağ kolumu başın yanından geriye doğru uzatıyorum. Sol elimi de yere yerleştirdim. Gerideki elimle ayağımın dışına doğru uzanarak oturma pozisyonuna geliyorum. on tekrar yapıyoruz. Her defasında olabildiğince ileri uzanmaya çalışın. beş tane daha. dört, üç, iki, son. Süper. Şimdi aynısını diğer yön için yapacağız. Bacaklarımın yönünü değiştirdim. Kollarımın yönünü değiştirdim. Sol kolum geride, sol elimle sağ bacağımın dışına doğru uzanarak oturma pozisyonuna gidiyorum. Dört tane daha. Üç, iki, son.
Süper. Sıradaki egzersiz için belinizde herhangi bir rahatsızlık hissetmemeniz için kalçanızı hafifçe yukarı kaldırın ve ellerinizi kalçanızın altına yerleştirin. Bacaklarınızı düz karşıya uzatın ve gövdenizi yerden yukarıda tutun. Kürek kemikleriniz yere değmesin. Bacakları karşıya uzattım ve burada ufak ufak bacaklarımı çırpmaya başlıyorum. otuz saniye boyunca bunu yapacağız. Evet. Ben daha şimdiden karın kaslarını hissetmeye başladım. Bravo. Kimse bırakmasın. Eğer belinizde bir zorlanma hissettiyseniz şimdiye kadar biraz dinlenin, sonra devam edin. Biraz dinlendikten sonra devam edin. Belki gövdeyi geriye doğru düşürmüş olabilirsiniz. Bacaklarınızı çok aşağıda tutmak sizi zorlayabilir. Biraz daha yukarı, buralara kaldırarak devam edebilirsiniz. Hadi son on saniye. Süper. Ve serbest bıraktım bacakları. Evet. Son iki egzersizimiz. Üçüncüyü de tamamladık. Son iki egzersizimiz. Plank pozisyonundayım. Dirseklerimin üzerinde. Dirseklerimi omuzlarımın altına yerleştirdim. Burada bacaklarımı ayaklarımın arasına mat genişliği açıyorum. Kalçamı ne çok yukarı kaldırıyorum ne de aşağıya doğru düşürüp belimde baskı olmasını istemiyorum. Tam olarak dümdüz bir hizalanmayla duruyorum. Burada gövdenizi olabildiğince stabil tutmaya çalışarak sağ kolu ileri uzatın, yerine, sol kol ileri, yerine, sağ, sol. Olabildiğince gövdenizi stabil tutmaya çalışın. dört tane. üç, iki, son. Süper. Ve dizlerimi yere indirdim. Beşinci ve son egzersizimize geldi sıra. Plank pozisyonuna geldim. Çapraz dizimi çapraz dirseğimin dışına doğru götürerek gövdemi o yöne doğru çeviriyorum. Ve yerini aldım. Sonra aynısını diğer yan için yapıyorum. on tekrar yapacağız bu hareketi. Hazırsanız başlıyoruz.
Olabildiğince gövdenizi çevirmeye çalışın. Son iki tekrar. Son kez. Ve dizleri yere indirdim. Evet, bitirmeden önce hatırlatmak istiyorum. Eğer programı uygulamaya yeni başladıysanız üç set yaparak başlamanızı tavsiye ederim. Eğer bir süredir karın egzersizleri zaten programınızda var, uyguluyorsanız dört artı set aralığında bugünkü programı uygulayabilirsiniz. Eminim sizin de benim gibi çok sıkı bir şekilde karın kaslarınızın çalıştığını hissedeceksiniz. Bir sonraki antrenmanda görüşmek üzere, hoşça kalın.